İstanbul Boğazı, coğrafi konumu nedeniyle stratejik, askeri, siyasi ve ekonomik olarak büyük öneme sahip bir deniz yolu. Bu nedenle yabancı gemilerin boğazlardan geçişi uluslararası düzenlemelere konu olmakta. Şu an boğazların statüsü bin dokuz yüz otuz altı yılında imzalanan Montrö Boğazlar Sözleşmesi hükümlerine göre düzenlenmiş durumda. Fakat son günlerde Kanal İstanbul projesi ile ilgili gelişmeler beraberinde Montrö Sözleşmesi'nin de gündeme gelmesine neden oldu. Kanal İstanbul'un yapılmasıyla Montreux'ün feshedilebileceği ve Türkiye'nin çok zor bir durumda kalabileceği savunuluyor. Çünkü Lozan Antlaşması ve Montrö Sözleşmesi imzalandığı yıllarda yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenliğinin ve bağımsızlığının dünyaca kabul edilmesinin bir göstergesi niteliğindeydi. Bu yüzden bugüne kadar her iki anlaşma ile ilgili tüm tartışmalardan kaçınılmıştı. Ama görülüyor ki Kanal İstanbul'la birlikte Montrö Sözleşmesi bundan sonra sürekli gündemde olacak ve tartışılmaya devam edilecek. Lozan görüşmeleri sırasında en önemli konulardan biri boğazların durumuydu. Uzun tartışmalardan sonra İngiltere'nin başını çektiği müttefik ülkelerin dediği oldu ve yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde imzalanan Lozan Boğazlar Sözleşmesi'ne göre boğazların hem savaş hem de ticaret gemilerine açık olması, boğazların her iki kıyısının askerden arındırılması ve Milletler Cemiyeti kontrolünde uluslararası bir komisyon tarafından yönetilmesi kabul edildi. Böylece Türkiye'nin boğazlar üzerindeki egemenliği kısmen sınırlandırılmış oluyordu. Bu durumdan en başından beri rahatsızlık duyan Türkiye, İkinci Dünya Savaşı öncesinde yerinde ve zamanında yaptığı girişimlerle Boğazlar meselesinin Montreux'de yeniden gündeme getirilmesini sağladı. Bu çabaların sonunda Türkiye'nin tezleri büyük ölçüde kabul görerek Boğazlar üzerindeki egemenlik kısıtlaması kaldırıldı. Böylelikle Montreux ile beraber Boğazların kontrolü tamamen Türkiye'ye geçti. Ticaret gemileri için geçiş serbestliği Lozan Antlaşması'ndaki gibi yine koşulsuz olarak kabul edildi. Barış ve savaş dönemlerinde yabancı savaş gemilerinin geçişi, Türkiye ve Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin güvenlikleri doğrultusunda yeniden düzenlendi. Sözleşmenin en önemli maddesi ise sözleşme yirmi yıllık bir süre için geçerli olduğu halde anlaşma ortadan kalksa dahi geçiş serbestliği süresinin sonsuz olduğuna dair olan yirmi sekizinci maddeydi.
Bu koşullarla yirmi Temmuz bin dokuz yüz otuz altı tarihinde Türkiye, İngiltere, Fransa, Sovyetler Birliği, Japonya, Romanya, Bulgaristan, Yunanistan, Yugoslavya ve İtalya arasında sözleşme imzalandı. Montrö Sözleşmesi Türkiye'ye üç temel kazanım sağlamıştı. Türkiye önceden askersiz bölge olan Boğazlar bölgesine yeniden asker konuşlandırma hakkını elde etti. Boğazlar Komisyonu'nun yetkileri Türkiye'ye devredildi. Bu da Boğazlar üzerindeki Türk egemenliğinin kurulmasını sağladı. Savaş ve yakın savaş hali durumunda Türkiye'ye yabancı savaş gemilerinin geçişine kısıtlama koyma yetkisi tanındı. Ayrıca geçebilecek savaş gemisinin tipine, sayısına ve ağırlığına göre sınırlamalar getirildi ve önceden haber verme şartı konuldu. Karadeniz'de kıyısı olmayan ülkelere ait savaş gemilerinin bu denizde yirmi bir günden fazla kalamayacağı hükme bağlandı. Bunlara ek olarak sözleşmede boğazlardan geçen ticaret gemilerinden ton başına altın ve frank üzerinden geçiş ücreti alınacağı belirtiliyordu. Sözleşme süresi yürürlüğe giriş tarihinden itibaren yirmi yıl olarak belirlenmişti ve bin dokuz yüz elli altı yılında bu süre sona erdi. Ancak sözleşmenin iptal edilmesi için imzalanan devletlerden birinin fesih beyanında bulunması gerekiyor ve taraf devletlerden herhangi biri böyle bir beyanda bulunmadığından sözleşme bugüne kadar geçerliliğini korumuş durumda. Montrö ile Kanal İstanbul projesi kapsamındaki tartışmalara gelince bu konuda farklı görüşler hakim. İlk görüşe göre Kanal İstanbul projesinin Montrö Sözleşmesi'ni tartışmaya açacağı ve bu durumun Türkiye'nin boğazlar üzerindeki mutlak egemenliğini kaybetmesine neden olabileceği iddia ediliyor. Türkiye'nin bazı gemilere Kanal İstanbul'dan geçişi dayatmasının taraf devletlerden herhangi birini sözleşmeyi sona erdirmeye itebileceği, sözleşmenin feshi durumunda da Türkiye'nin elde ettiği kazanımları ve boğazları kontrol yetkisini kaybedebileceği savunuluyor. Bu görüşü savunanlara göre böyle bir durumda yabancı savaş gemilerinin ve denizaltılarının boğazlardan geçiş hakkı doğacak ve Türkiye savaş zamanlarında dahi boğazları kapatma yetkisini kaybedecektir. Diğer taraftan farklı bir kesimse Montrö ile Kanal İstanbul arasında bağ oluşmayacağı görüşünde. Birçok hukukçu mevcut sözleşmenin iki denizi birbirine bağlayan yol olarak değerlendirileceği ve Kanal İstanbul'un tehlikeli yük geçişi için iyi bir alternatif olmanın dışında fazla bir fayda sağlamayacağı yönünde görüş bildiriyor. Kanal İstanbul'u savunanların en büyük gerekçelerinden biri de bu kanalın açılmasıyla Türkiye'ye büyük gelir kaynağı yaratacağı iddiası.
Montrö Sözleşmesi'ne göre belirlenen geçiş ücretlerinin şu an çok düşük olduğu biliniyor. Benzer boğaz ve kanallardaki geçiş ücretleriyle kıyaslamalar yapılınca ortaya şöyle bir tablo çıkıyor. Panama Kanalı'nın iki bin on sekiz verilerine bakıldığında bu kanaldan on üç bin yedi yüz doksan beş gemi geçtiği ve bu gemilerden iki milyar dört yüz seksen beş milyon dolar elde edildiği, yani geçen her geminin ortalama yüz seksen bin dolar gelir bıraktığı görülüyor. Süveyş kanalından geçen on sekiz bin yüz yetmiş dört geminin ise toplamda beş milyar beş yüz seksen beş milyon dolar geçiş ücreti ödediği, buradaki gemi başına geçiş ücretinin ise ortalama üç yüz yedi bin dolar olduğu hesaplanıyor. İstanbul Boğazı'ndansa iki bin on dokuz yılında geçiş yapan kırk iki bin gemiden Montrö Antlaşması yüzünden ancak yüz kırk üç milyon dolarlık gelir elde edilebildiği de bir gerçek. Bu da gemi başına ancak üç bin dört yüz dolar ediyor. Ulaştırma Bakanlığı, İstanbul Boğazı'ndan şu anda günlük ortalama ancak yüz on sekiz ila yüz yirmi beş arasında gemi geçebildiğini, Kanal İstanbul'dansa günde yüz seksen beş gemi geçebileceğini söylüyor. Yapılan hesaplarla yıllık altmış sekiz bin gemi geçme kapasiteli olacak bu kanaldan düz bir hesapla yılda elli bin gemi geçtiğinde yıllık beş milyar dolar gelir elde edilebiliyor. Kanal İstanbul'a karşı çıkanlarsa Montreux'ün birinci maddesinin imzacı devletlerin boğazlardan geçiş özgürlüğünü kabul ettiğini, yine yirmi sekizinci maddesinin ise anlaşma kalksa dahi bu geçiş özgürlüğü ilkesini sonsuz bir süreyle güvenceye aldığını hatırlatarak bu madde varken kimseye zorla kanaldan geçeceksin denemeyeceğini, böyle olunca da Kanal İstanbul'dan beklenecek gelirin hiçbir zaman söylenildiği gibi milyar dolarlar olamayacağını iddia ediyorlar. Ve bununla beraber buraya yapılacak bir yatırım yerine bu paranın ülkedeki farklı ihtiyaçlar için harcanabileceğini belirtiyorlar.